Sevgili Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Tonguç Bey, siz de hoş geldiniz. Günaydın diyorum.
Merhabalar, günaydın. Hocama da selamlar.
Evet, şimdi bugün manşeti beraber atacağız, sizlerle beraber atacağız. Tonguç Bey, sizle başlamak istiyorum çünkü bir hafta yattık kalktık borsadaki bu düşüşler, yok şelale düşüşü müydü, yok çöktü mü, yok kar satışları mıydı, yok bu çöküş ne kadar ya da düşüş ne kadar devam eder? Yani şu silkelenmelerden bir böyle zararsız bir şekilde çıkabilsek de yatırımlarımıza aşık olmadan, böyle büyük aşk yaşamadan vedalaşmayı bilsek de böyle ayrılmamız gereken zamanlarda ayrılsak ne kadar tatlı tatlı bir yatırım yapmış oluruz. Azıcık sabırlı olsak ne kadar güzel olur diyorum. Siz ne diyorsunuz bu hafta? Böyle bir düşüşler, aslında kar satışları, nefes alan bir borsa, soluklanan bir borsa daha yukarıya da gider. Hele bir de seçim rüzgarları gelirse, o zaman neler olur neler. Ne dersiniz?
Şimdi Sami Bey, öncelikle ben manşet konusunda çok iyi değilimdir. Yani o iş sizin üstatlık alanınız veya hocamla belki biraz yardımcı olur. Ama yani borsa konusuna gelince yani çöküşler derken şimdi borsa salgın öncesinde 800 seviyesinden 3700 seviyesine gelmiş veya işte 3 ay önce ne bileyim 2400'lerden 2300'lerden 3700 seviyesine gelmiş.
Evet.
Hani burada bir 200 puanlık geri çekilme veya 300 puanlık geri çekilme çok çöküş gibi gözükmüyor. Ama şunu söylememiz lazım tabii ki, belki tarihinde hiç olmadığı kadar yüksek hacimlerle ve özellikle ana hisse gruplarından, yani bankacılık tarafındaki çok hızlı bir yükselişi bence borsa tarihinde bu dönem olduğu gibi, bu dönem olduğu gibi diyorum. Çünkü daha önce de aslında zirvede kapatan bir borsa durumu biz yaşadık yani tarihimizde. Ama bankacılık tarafında bu kadar hızlı bir yükseliş görmediğimiz için bunun tabii ki çok doğal bir düzeltmesi de yaşanıyor. Burada önemli olan diğer hisse senetlerinin ne yaptığı. Yani diğer hisse senetlerinde de belli belki beklentilerin üzerinde yükselişler oldu. Kısmen işte planladığımız ya da düşündüğümüz ya da değerlerinin daha üstünde olduğunu gördüğümüz bazı hisse senetleri oldu. Ben bunu yani şöyle düşünüyorum. Tabii orta vadeli biz her zaman yaklaşık Mayıs-Haziran'dan beri bir seçim arifesinde olduğumuzu, işte Haziran-Eylül gibi bir kısım para girişi yurt dışından da olabileceğini, seçimin her zaman bir beklenti yarattığını ve bunun da borsaya içeride enflasyonu da düşünürsek, önceki şeyimiz oydu, yani tetikleyicimiz, bir ivme yaratacağını düşünüyorduk. Ama tabii bu kadar hızlı, bu kadar kısa zamanda belli sektörleri de böyle bir hacimli yükselişte beklemiyorduk. Şimdi dolayısıyla burada iki şey olabilir. Yani 3200-250'ye doğru bankacılıkta bir geri çekilip buradan tekrar güçlenen bir borsa olabilir. Ki Yani Borsa İstanbul tamamen kendi dinamikleriyle hareket ediyor. Benim görebildiğim kadarıyla yani bir yurt dışı korelasyonu, bir kur korelasyonu çok şey değil.
Yok.
Yani benzer daha önceki dönemlere göre yaşanmıyor.
Etkin değil.
Veya biraz daha şey olabilir ki bu daha sağlıklı da olur diye düşünüyorum ama tabii burada bir tahmin etmek zor. Aslında 3000 seviyeleri, 2900-3000 seviyeleri herhangi bir nedenle, herhangi bir hisse performansıyla geri çekilmeler olsa bile ben de size katılıyorum. Önümüzde 8-9 ay kaldı. İşte konut projesi, yani hükümetin burada bütün elindeki imkanları kullanmaya doğru gideceğini, mümkün olduğu kadar seçime güçlü bir vizyonla girmeye çalışacağını düşünüyorum. Karşı tarafta da mümkün olduğunca yeni vaatlerle bir seçim sonrası hep bir güzel Türkiye görüntüsü olacaktır. Ben hala sınırlı bir yabancı girişi olmasına rağmen borsanın yani 2900-3000 aralığına gelse bile önümüzdeki dönem güçlü kalıp bence en iyi pazar olma özelliğini devam ettireceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben hep yatırımcılara da Nasrettin Hoca örneğini veriyorum. Yani işte neydi, kazanı getiriyordu, işte kazan doğurdu oluyordu. Sonra kazan ölünce mi şaşırdın oluyor ya. Yani 2300-2400'den 3700'e gelince bir 300 puan 400 puan aşağı gelince mi panik oluyoruz?
Yani.
Ama söylediğiniz çok doğru. Doğru yatırım, sabır ve bunun bir ortaklık olduğunu, borsada şirkete bir ortaklık olduğunu, onun geleceğini satın aldığınızı unutmadan yapılması da her zaman yatırımcılara söylediğimiz bir tavsiye.
Efendim benim bir ekonomi habercisi bu yapılan konut projeleri Tonguç Bey, mesela inşaat sektöründe faaliyet gösteren başta demir çelik sektörü, şimdi hemen böyle birbirini tamamlayan iki konu olsun istiyorum bu. Ne bileyim işte gayrimenkul yatırım ortaklıkları, hani GYO'ların pek bundan olumlu etkileneceğini düşünmüyorum ama demir çelik başta olmak üzere yassı demirde de çubuk demir üreten şirketlerde nasıl yansır bu? Sektörde, borsada yansımasını görür müyüz hocamın söylediği, anlattığı projenin üstüne?
Yani şöyle, şimdi borsa tabii reel ekonomi zaman zaman göstergesi olsa da mesela bu gibi kısa vadeli beklentilerde ki hemen biz bu Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı konut projesi öncesinde yaşadık. Doğru söylüyorsunuz. Yani bir uzun vadeli projedir. Aynısını biz ilk enerji haberinde işte Karadeniz'de enerji çıkaracağımızı duyduğumuzda bir kısım enerji ve petrokimya şirketlerinde gördük borsada. Yani ne oldu? Önceden bir fiyatlanması oldu. Yani gayrimenkul yatırım ortaklıklarında, kısmen çimentolarda veya bu projeler içinde yer alabilecek bazı şirketlerde. Ama karar açıklandıktan sonra Aynı enerjide olduğu gibi konutun hemen bugünden yarına işte temelinin atılıp oluşturulmayacağı için bunun yılbaşına kadar en azından bir hazırlık süreci olması, işte oradan sonra yavaş yavaş zaten yani bu sektöre baktığınızda böyle bir beklenti oluşturuyor ve kar satışları geldi borsada. Ama uzun vadeli bakarsak tabii ki buraya katılacak, bu projelere katılacak şirketler, buradan belki ihale süreçleri olacak, oradan yararlanacak şirketler ya da oradaki yaşayan esnaf bile buna yakın olabilecek şirket fabrikaları da olabilir. Yani bölge içerisinde özellikle demir çelik, işte çimento, efendime söyleyeyim, bu konutun yapıldıktan sonra iç tasarımlar için seramik gibi birçok şey hem konutun içerisinde hem konuta verilecek hizmet esnasında bir hareketlilik yaratacaktır. Ben kısaca şunu ekleyeyim. Yani biz büyüme rakamlarını konuşuyoruz hep biliyorsunuz, işte %7, %7. Ama biz Türkiye'yi daha önce doğruydu, yanlıştı, İnşaatla büyüyen bir ülke, inşaat sektörünün güçlü kaldığı bir ülke büyümesi görüyorduk. Ama şu anki büyümelerimizin içerisinde en zayıf kanımız inşaat sektörü. Dolayısıyla bunun üzerine bir planlama yapılarak bence biraz da ihtiyaçtan, yani bu düşünüldü ve burayı nasıl biz kompanse edebiliriz denildi ve bu projeye girildi. Ama borsa fiyatlaması dediğim gibi hani böyle böyle bir sene sonra şurada işte konutlar olacak, demek ki bu şirketler şimdi alalım bir fiyat buradan avantajımız olsunu çok kısa süreli fiyatladı ve açıklama sonrasında kar satışı geldi. Onun için hep yatırımcıya belki sizin programda daha çok böyle uyarma fırsatımız da oluyor. Yani beklentiler alınır, gerçekleşmeler satılır meselesi bizim çok tarihimizde, borsa tarihimizde yaşadığımız şeyler.
Güzel.
Ama uzun vadede fiyatlar tekrar bu beklentiyle özellikle yılbaşından sonra canlanabilir.
Peki sevgili Tonguç, mesela Arjantin Merkez Bankası'ndan da 550 baz puanlık bir faiz artışı geldi. Arjantin'in enflasyonu %75.8. Şimdi faiz artışı 69'dan, %69'dan %75'e çıkmış oldu. Şimdi hocamın da dediği gibi faizler artmaya devam ediyor ama Arjantin böyle 550 baz puan birden artırınca hani orada bir düşündüm. Şimdi bizim de haftaya Merkez Bankamızın politika faiz oranları açıklanacak. Şimdi bu anlamda faizlerle buna çözüm bulmak. Ne diyorsun bu konuda?
Yani şöyle, şimdi bir grup merkez bankası, özellikle tabii gelişmiş ülkelerin merkez bankalarında düşündüğümüzde yani geniş bir kitle burada enflasyonu dizginlemek için bir faiz artışı ve ekonomiyi soğutma yöntemini uyguluyor. Yani Arjantin'de biraz önce söylediğiniz örnek içerisinde aynı şekilde davranıyor.
Evet.
Ama ben hep şunu söylüyorum. Türkiye yani geçtiğimiz Kasım Aralık'ta farklı bir yöntem denemek istedi. Farklı bir politika bakış açısı geliştirmek istedi. Kısmen Çin'de, belki savaş ortamında ama sonrasında Rusya'da, belki çok benzer olmasın belki ama yine Japonya gibi ülkeler bizim gruba dahil edebiliriz. Bunlar da ne yapıyor? Bunlar mümkün olduğu kadar faizi düşük tutup piyasada işte kredi likiditesini sağlayarak büyüme, bir cari fazla ki yani Rusya, Çin tam bizim benzerimiz olmasa da ve buradan kaynaklı da bir döviz girişi, döviz girişi sonrasında da işte orta vadede enflasyonun düşmesi. Yani bizim uyguladığımız durum bu. Onun için haftaya işte Arjantin faiz arttırdı ya da Amerika faiz arttırıyor, işte biz de faiz arttırırız dememiz çok doğru olmaz. Yani bizim yönümüz farklı. Şimdi doğrudur, yanlıştır. Bu da ayrıca tartışılır. Yani bu bir karardır, bir siyasi duruştur, bir karardır. Hani biz bu şekilde enflasyonla mücadele edeceğiz denmiştir. Araya bir Ukrayna-Rusya meselesi girmiştir. Belki altyapısı tam olarak hazır olmayan, neden diyorum? Çünkü bir ihracat yapacaksanız üretim fazlalığı, belki bunu biraz daha enerji politikalarımız netleştiğinde, yani enerji üretmeye başladığımızda o cari açığı azalttığımız dönemde yapabilseydik, biraz daha içerideki yatırımları hızlandırıp üretim hacmimizi arttırıp bu modele doğru geçseydik daha doğru olabilirdi, daha iyi sonuç verebilirdi. Ama bu Rusya-Ukrayna meselesi bana kalırsa tamamen, yani bu iyi gidecekti, kötü gidecekti bilmiyoruz. Ama tamamen bizim beklediğimizin de dışında bir risk olarak karşımıza çıktı. O açıdan şimdi Merkez Bankası ne yapıyor? 7 ay bekledi. Dedi ki piyasa şartlarına bakacağım. Sonra baktı faizler kendi faizine göre piyasadaki faizler çok açılmış marjlar. Ben dedi faizi indiriyorum çünkü dün sanayi üretimini gördük. İşte Temmuz'dan itibaren ülkede bir yavaşlama var. Ben bunu istemiyorum. Bu yine seçimle alakalı dersiniz, değil dersiniz veya uygulanan modelle ilgili dersiniz. Faizi indiriyorum. İndirdikten sonra da metin içine ufak iki satırlık işte ihtiyati tedbirleri de bu faiz makası açıklığına doğru güçlendireceğim dedi. Ve Cuma akşamı da bir tebliğ ile, bir açıklamayla işte menkul kıymet alması lazım bankaların vesaire derken tahvilin biz Merkez Bankası faizine 2 yıllık tahvilin geldiğini gördük. Yani Haziran 8'de %28 olan 2 yıllık tahvil faizimiz işte 2 gün önce %13,5'lara gelmişti. Yani bu inanılmaz. Aslında biz borsayı konuşuyoruz ama belki orada hacimler hani bu kadar yoğun olmadığı için bu hocam da Yani hepimiz görebiliriz şeyi. Bu da aslında inanılmaz bir getiridir. Yani tahvilin 28'den 2 ayda, 2,5 ayda 13'e düşmesi de bankacılık için inanılmaz karlar yazma durumuna getirdi. Dolayısıyla haftaya ben merkezin istediğini geçen toplantıda aldığını düşünüyorum. Makası daralttı, tahvil faizlerini düşürdü.
Evet.
Bir faiz artışına kısa sürede bir ikinci faiz artışına gitmeyeceğini, bir iki ay bunun sonuçlarını gördükten sonra belki ihtiyaç olursa sene sonuna doğru bu faiz indirimini yani o anki ekonomik şartlara göre işte büyüme ivmesi vesaire, kredi hacmi ona göre değerlendireceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bizim yolumuz farklı.
Peki.
Ben öyle bakıyorum. Bu yol içerisinde, bu strateji içerisinde de bir faiz artışı yani seçime kadar beklemek çok gerçekçi olmaz.
Peki sevgili Tonguç, bu mesela Nurol Yatırım Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ziya Kurt'un da açıklaması vardı. Piyasa faizlerinin politika faizine bu kadar çok yaklaşabileceğini düşünmüyorum dedi. Bu önemli bir tespit aslında, bir deneyimli bir bankacı tarafından yapılan bir açıklama. Senin böyle bir hani hazinede bir iniş var, evet %13,5-14'lere kadar bir iniş oldu borçlanmasında ama piyasa faizlerinde böyle bir düşüş bekliyor musun? Hocamın dediği gibi tam da göbeğindesin yani piyasanın.
Şimdi Ziya Bey, yok estağfurullah. Büyük ihtimal Ziya Bey kredi faizlerini yani söylemiştir.
Tabii kredi faizleri, evet.
Tabii ki olmayacaktır. Yani o şimdi hocam da söyledi. Yani %80 enflasyon, siz Merkez Bankası'ndan %13'te parayı alıyorsunuz. Hani yüzde gidip 13'te 14'te tekrar bunu bankalar hani vermez. Ama şu oldu, yani %35-40'lardaki kredi sağlanan faizler belki %20'lere, 25 aralığına çekildi. Hani bu da sanayicinin, üretimcinin son dönemde hatırlarsanız yani bakanla da özellikle toplantılarda biraz işte bu kredi alamıyoruz, kredi faizleri yüksek. Merkez Bankası da buna şimdilik bizim uyguladığımız politikada böyle bir çare buldu. Dedi ki gidin menkul alın, işte belli oranlarda kredi vermek istiyorsanız o ne oldu? Menkul alınca da dolayısıyla hani tahvil faizleri aşağı doğru geldi. Ama Ziya Bey doğru söylüyor. Yani kredi faizlerinde %13, %14'lere düşmesini beklemek bu ortamda çok sağlıklı değil dolayısıyla.
Peki sevgili Tonguç, bu Şangay'dan bir şey çıkar mı? Yani o bir yeni işbirliklerini ve yeni bir ittifakları beraberinde getirir mi? Hani düşmanımın düşmanı dostumdur mantığı işliyor ya sevgili hocam. Tonguç Bey, ne söylersiniz buna?
Valla şöyle, zaten Çin hani özellikle Amerika'da başkan değişimi sonrasında o bölgede tabii Rusya, işte Çin biraz daha hani bizim neredeyse tüm doğumuzu kastedebiliriz. Çok etkili olmaya çalışıyor.
Bir ittifak da yaptılar daha önce, yani Çin için konuşuyorum. Dolayısıyla ben bu tarafta da yani çıkacak şey ne olabilir? İşte belli maddeler üzerinde bir işbirliği sağlanması ve bunun devamına karar verilmiştir diye. Doğu tarafı biraz daha aslında hani Avrupa'ya da değil, Amerika'ya karşı kısmen cephe alma, burada kendi ekonomik beraberliklerini sürdürme arayışı içinde ama güçlü kalmaya devam edecekler. Biraz da birbirlerini korumaya çalışacaklar gibi duruyor.